Hadi, hadi, hadi. Bas şuna.
Arkadaşlar bu fragmanda öyle bombalar patladı ki nefesim kesildi. otuz sekizinci bölümde işler iyice sarpa saracak gibi görünüyor. Gelin hep birlikte bu heyecan dolu fragmanı detaylıca inceleyelim çünkü gerçekten konuşulacak çok şey var. Fragmanda dikkat çeken ana hatlar. Bu fragman gerçekten her saniyesi ayrı bir gerilim taşıyordu. Önceki bölümlerde yaşananların ardından karakterlerin durumu çok kritik bir noktaya gelmiş. Herkes bir karar vermek zorunda ve bu kararlar dizinin seyrini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. İlk dikkatimi çeken nokta karakterlerin yüz ifadeleriydi. Herkesin gözlerinde o kararlılık, o öfke, o acı. Sanki artık son noktaya gelindi ve büyük bir hesaplaşma yaklaşıyor. Fragmanda özellikle bazı karakterlerin birbirine attığı bakışlar çok manidardı. Mekanlar da çok önemliydi bu fragmanda. Bazı sahneler dışarıda geçiyordu, bazıları kapalı mekanlarda. Bu mekan değişimleri aslında karakterlerin iç dünyalarındaki fırtınaları da yansıtıyor gibiydi. Açık alanlardaki sahnelerde bir özgürlük arayışı, kapalı mekanlardaki sahnelerde ise bir sıkışmışlık hissi vardı. Gerilimin tırmanışı. Dizide gerilim artık dayanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Her karakter köşeye sıkışmış. Herkes bir çıkış yolu arıyor. Ama şu var ki çıkış yolları birbirini engelliyor. Bir karakterin kurtuluşu diğerinin mahvı anlamına geliyor. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla bazı karakterler artık risk almaya hazır. Eskiden daha temkinli davranan kişiler bile şimdi cesur adımlar atıyor. Bu da bize işlerin ne kadar kritik bir noktaya geldiğini gösteriyor. Bence önümüzdeki bölümde büyük bir patlama yaşanacak. Yani karakterler arasındaki bu gerginlik sonsuza kadar sürdürülemez. Bir noktada patlayacak ve ortaya çok büyük bir kaos çıkacak. İşte o kaos anında kim kazanacak, kim kaybedecek hepsi belli olacak. Gerilim sadece düşmanlar arasında değil, dostlar arasında da var. Fragmanda bazı arkadaşlıkların sarsıldığını gördük. Güven eksikliği baş göstermeye başlamış. Bu güven bunalımı karakterleri yalnızlaştırıyor ve daha da savunmasız hale getiriyor. Karakterlerin değişimi. Bu bölüme kadar gelen süreçte karakterler çok değişti. Dizinin başındaki halleriyle şimdiki halleri arasında dağlar kadar fark var. Bu değişim hem iyi hem de kötü yönde olmuş. Bazı karakterler olgunlaştı, güçlendi, daha akıllı davranmaya başladı. Hayatın acı derslerini aldılar ve artık daha dikkatli adımlar atıyorlar. Bu karakterler için değişim olumlu oldu diyebiliriz. Ama bazı karakterler de maalesef kötü yönde değişti. İntikam, öfke, nefret gibi duygular onları ele geçirdi.
Eskiden iyi insanlar olan bazı karakterler şimdi karanlık tarafa kayıyor. Bu da çok üzücü aslında. Çünkü o karakterleri seviyorduk. Fragmanda özellikle bir karakterin değişimi çok belirgin şekilde gösteriliyordu. Bu karakterin gözlerindeki o soğukluk, o mesafe gerçekten ürpertici. Sanki içindeki tüm iyilik kaybolmuş gibi. Bence bu karakter önümüzdeki bölümlerde çok sert kararlar alacak. Aşk ve ilişkiler. Dizide romantik ilişkiler de oldukça önemli bir yer tutuyor. Fragmanda bazı çiftlerin durumunu gördük ve açıkçası durum pek iyi görünmüyor. Aşklar sınanıyor, ilişkiler test ediliyor. Bazı çiftler bu badireyi atlatabilecek gibi görünüyor. Aralarındaki bağ o kadar güçlü ki hiçbir engel onları ayıramıyor. Birbirlerine olan güvenleri tam, destekleri sonsuz. Bu tür ilişkileri görmek gerçekten güzel. Ama bazı ilişkiler maalesef çöküş noktasında. Güven kalmamış, sevgi yıpranmış, bağlılık sorgulanıyor. Fragmanda bazı çiftlerin tartıştığını, birbirlerine sert sözler söylediğini gördük. Bu ilişkiler muhtemelen bitmek üzere. Yeni bir aşk da başlayabilir belki. Fragmanda bazı karakterler arasında özel bir kimya fark ettim. Henüz ortada bir şey yok ama o bakışlar, o yakınlık, ilerleyen bölümlerde belki romantik bir ilişki gelişebilir. Sırlar ve ifşalar. Dizide sırlar ve bunların açığa çıkması olmazsa olmaz. Bu dizide de öyle. Fragmanda bazı sırların ifşa olma noktasına geldiğini gördük. Karakterler panik halinde çünkü sakladıkları şeyler ortaya çıkmak üzere. Bir sır özellikle çok kritik görünüyor. Bu sır ortaya çıktığında domino etkisi yaratacak. Bir sürü başka gerçek de peşi sıra gelecek. Karakterlerin hayatları altüst olacak, ilişkiler bozulacak, düşmanlıklar alevlenecek. Bence bu sırrı ifşa eden kişi çok büyük bir risk alacak. Çünkü o sırrı bilmek bile tehlikeli, söylemekse ölümcül olabilir. Ama artık karakterler o noktaya geldi ki canlarını bile riske atmaya hazırlar. Fragmanda birinin bir şeyler araştırdığını gördük. Belgeler karıştırıyordu, dosyalar inceliyordu. Bu araştırma muhtemelen o büyük sırrı ortaya çıkaracak ve o sır öğrenildiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tehdit ve tehlike. Fragmanda tehlike kelimenin tam anlamıyla havada uçuşuyordu. Karakterler sürekli tehdit altında. Her an bir şey olabilir. Bu belirsizlik izleyici olarak bizi de gergin tutuyor. Fiziksel tehditler var mesela. Bazı karakterlerin hayatı tehlikede. Saldırıya uğrayabilirler, zarar görebilirler. Fragmanda özellikle bir karakterin etrafında şüpheli kişiler dolaşıyordu. Bu çok tehlikeli bir işaret. Duygusal tehditler de var. Bazı karakterler sevdiklerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya.
Ya ayrılık yaşayacaklar ya da bir şekilde sevdikleri insanlar onlardan uzaklaştırılacak. Bu da fiziksel acıdan beter bir şey. Sosyal tehditler bile var. Bazı karakterlerin itibarı tehlikede. İfşa olacak sırlar onların toplum içindeki konumlarını sarsacak. Belki işlerini kaybedecekler, belki arkadaşlarını kaybedecekler. Bence önümüzdeki bölümde en az bir karakter ciddi bir tehlikeyle karşılaşacak. Belki bir saldırı, belki bir kaza, belki de başka bir felaket. Ama kesin olan şu ki herkes güvende değil. İttifaklar ve ihanetler. Dizide ittifaklar sürekli değişiyor. Dün düşman olanlar bugün dost olabiliyor, dün dost olanlar bugün düşman olabiliyor. Bu sürekli değişim ortamı çok kaotik hale getiriyor. Fragmanda yeni bir ittifakın ipuçlarını gördük. İki karakter bir araya geliyor ve ortak bir düşmana karşı birleşiyor. Bu ittifak güçlü olabilir ama aynı zamanda çok kırılgan. Çünkü bu iki karakter arasında da güven eksikliği var. İhanetler ise dizinin bel kemiğini oluşturuyor. Hemen her bölümde bir ihanet yaşanıyor. Fragmanda da ihanet kokusunu aldım. Biri birilerini satmak üzere. Belki bilgi sızdıracak, belki tuzak kuracak, belki de doğrudan hançer saplayacak. En acı verici ihanetler yakın insanlardan gelir derler. Bu dizide de öyle. Fragmanda aile içinde, dostlar arasında ciddi çatlakları gördük. Bu çatlaklar büyüdükçe ihanetler de kaçınılmaz hale geliyor. Geçmiş ve gelecek. Karakterlerin geçmişi sürekli geri geliyor. Eski hatalar, eski günahlar, eski ilişkiler hepsi bugünü etkiliyor. Fragmanda özellikle geçmişle yüzleşme sahneleri vardı. Bazı karakterler geçmişlerinden kaçmaya çalışıyor ama kaçış yok. Geçmiş seni eninde sonunda buluyor ve bulduğunda hesap soruyor. Fragmanda bir karakterin geçmişinden birinin tekrar hayatına girdiğini gördük. Bu kişi ya bağışlama getirecek ya da intikam. Gelecekse çok belirsiz. Hiçbir karakter ne olacağını bilmiyor. Herkes bir sonraki adımın ne olacağını düşünüp duruyor. Fragmanda karakterlerin geleceği planlamaya çalıştıklarını gördük. Ama planlar çok kırılgan görünüyor. Bence bazı karakterler geçmişleriyle barışmak zorunda kalacak. Aksi takdirde ileri gidemeyecekler. Ama bu barışma süreci çok acı verici olacak. Çünkü geçmişte çok ağır şeyler yaşanmış. Adalet ve intikam. Dizinin ana temalarından biri adalet arayışı. Karakterler haksızlığa uğramış ve adalet arıyorlar. Ama adalet sistemi işlemiyor veya çok yavaş işliyor. O yüzden bazı karakterler kendi adaletlerini sağlamaya çalışıyorlar. Bu adalet arayışı bazen intikama dönüşüyor. İntikamsa insanı körleştiriyor, mantığı bulandırıyor. Fragmanda intikam peşinde koşan karakterlerin gözlerindeki o ateşi gördük. Çok tehlikeli bir durum. Adalet mi, intikam mı? Bu soru dizide sürekli soruluyor. Bazı karakterler adaletten yana, bazıları intikamdan yana.
Bu iki yaklaşım çatışıyor ve ortada büyük bir çarpışma yaratıyor. Bence intikam peşinde koşan karakterler sonunda pişman olacaklar. Çünkü intikam hiçbir zaman gerçek bir tatmin getirmiyor. Ama fark ettiklerinde çok geç olacak. Çok şeyi kaybetmiş olacaklar. Aile bağları da dizide çok önemli. Ama bu aileler çok karmaşık, çok sorunlu. Fragmanda aile içi çatışmaları yoğun şekilde gördük. Anne, baba, kardeşler, çocuklar, herkes birbiriyle problemli. Bazı aileler birbirini destekliyor, koruyor. Bu güzel tabii. Ama bazı ailelerde çok ciddi çatlaklar var. Güven yok, sevgi sorgulanıyor, sadakat test ediliyor. Bu tür aileler yavaş yavaş dağılıyor. Kan bağı her şey değil bu dizide. Bazen kan bağı olmayanlar daha çok aile gibi davranıyorlar. Bazen de kan bağı olanlar birbirinin en büyük düşmanı oluyorlar. Bu gerçekten düşündürücü. Fragmanda bir aile toplantısı sahnesi vardı. Herkes masaya oturmuş ama gerginlik olağanüstü. Sanki bomba patlamak üzere. Bence o masada çok önemli bir tartışma yaşanacak ve aile tamamen bölünebilir. Finansal krizler. Dizide para da çok önemli bir unsur. Karakterlerin çoğu finansal sıkıntılar yaşıyor veya finansal çıkarlar için savaşıyor. Fragmanda bu konuyla ilgili önemli gelişmeler vardı. Bir iş anlaşması iptal olmuş gibiydi. Bu iptal çok büyük kayıplara yol açacak. Bazı karakterler iflas edebilir, bazıları güç kaybedebilir. Para gücün kaynağı ve para gittiğinde güç de gidiyor. Bazı karakterler finans dünyasında büyük oyunlar oynuyor. Hisse manipülasyonları, yasa dışı anlaşmalar, rüşvetler, her şey var. Fragmanda bir karakterin gizlice bir belge imzaladığını gördük.